Merhaba OranAnalizTV ailesi, yine her zaman olduğu gibi yepyeni bir video ile birlikteyiz arkadaşlar. Şimdi hafta sonu videosu çekelim dedik. İlk önce cumartesi tahminlerini sizlerle paylaşacağız. Yarın akşam ise e, pazar tahminleriyle sizlerle olacağız. Arkadaşlar tahminleri kaçırmamak ve oran analizlerini kaçırmamak adına lütfen hemen şuradan kanala abone olup videoları beğenir ya da beğenmez iseniz bizi mutlu edersiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz YouTube'dan e, daha fazla kişiye ulaşmak istiyoruz. Daha güzel işler yapmak istiyoruz. Şimdi bir bakalım neler yaptığımıza. Ee, şimdi hemen ben size şuraya ekranlara bir getireyim. Arkadaşlar şimdi dün tek maç tek maç platin ve elmas'ta verildi, kazandı. Bir önceki gün yine tek grup kuponu verildi. O da kazandı arkadaşlar. Zaten ekranlarda şu anda göreceksiniz. Şimdi yine dediğim gibi hemen videonun açıklama kısmındaki katıldan platin ya da elmas alabilirsiniz. Ya da şuradaki, bakın şuraya koyayım. Buradaki iletişim numaramızdan e, Excel grubunun kampanyasından yararlanıp Excel grubuna gelebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi cumartesi tahminlerine baktığımda iki, dört, altı, sekiz, on, on bir tane tahmin hazırladım sizlere arkadaşlar. Ee, burada hepsini özellikle tek tek e, seçtim diyebilirim. Aynı günde maç olmaması, işte e, aynı saate denk gelmemesi gibi gibi Excel'imizde yaptığımız analizlerde paylaşabileceğimiz türden maçları bir araya getirdim arkadaşlar. Şimdi gayet başarılı Excel grubunda giderken e, biliyorsunuz bir önceki videomuzda kazanan arkadaşımızı da paylaşmıştık. Onun gibi daha niceleri, her yıl beş yüz altı yüz kişiyi ağırlıyoruz Excel grubunda sadece katıl ayrıcalıkları hariç. Katıl ayrıcalıklarını söylediğim gibi e, buradan katılabilirsiniz. Bir de soranlar oluyor. Platin ve elmasın, bakın tam şey değil, tam destek paketi değil. Katılda platin ve elmasın kendine özel grupları var arkadaşlar. Hemen topluluk kısmında görebilirsiniz o grupları diyoruz ve sizleri fazla bekletmeden hemen ekranımıza geçip maçlarımıza devam ediyoruz. Arkadaşlar bu ekranımızı hepiniz biliyorsunuz zaten. Hemen şöyle bu tarafa geçelim. Hemen kendimizi sağ tarafa aldıktan sonra arkadaşlar kapanış oranlarıyla bazen ekranlar karışabiliyor. Şimdi ilk karşılaşmamıza başlayalım. İlk karşılaşmamız saat on dört otuzda İngiltere birinci Ligi'nde Stockport Bristol Rovers karşılaşması arkadaşlar. Ekranlarda da gördüğünüz gibi son oynanmış Ağustos ayında bu oranlarda oynanmış karşılaşmaların Tamamı değil, bir tanesi hariç hepsi iki buçuk üste gitmiş. Tabi burada ilk yarı gol değerlendirebilirsiniz. Ekranda görüyorsunuz zaten, bakın ilk yarılarında hepsinde gol olmuş. Sonra ev her zaman atmış. Ama biz burada en garanti seçenek olan iki buçuk üst tercihini ideal tercih olarak değerlendireceğiz arkadaşlar. Maçımız hangisi? Maçımız burada yazıyor. Stockport Bristol Rovers arkadaşlar. Sizler de eğer benim düşüncemdeyseniz biliyorsunuz ki kendi bütçenize göre oynayın arkadaşlar. Benimki sadece kendime has bir tahmin. Ee, bizim Excel'lerimizin beş yıldır YouTube'da yaptığımız gibi verdiği bir analiz bu. Son aylarda açılış oranlarında, yani Ağustos ayında açılış oranlarında Stockport Bristol Rovers maçları, yani maçının oranı iki buçuk üst bitmiş diyoruz ve bir sonraki maçımıza geçiyoruz. Bir sonraki karşılaşmamız arkadaşlar, ekranda gördüğünüz gibi İsveç Ligi'nde Kalmar Malmö karşılaşması. Maçımız yine burada saat on altıda. Saat on altıda Kalmar Malmö karşılaşmasında şurada ekranda hemen size göstereyim. Ee, benim tercihim şu oldu bu maça. Şöyle hafif aşağı, yani ilk haftaları geçtikten sonra hafif aşağıya doğru çektim ve baktım son bir maç haricinde e, iki buçuk üst ve var tercihini değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum. Ancak bana göre, bakın bana göre oynanmış Ağustos ayında oynanmış bütün karşılaşmalara göre bu oran, şöyle yapalım. Hemen ilk ikinci gününü geçelim. İkinci haftadan sonrasına baktığımızda deplasmanın bir buçuk üstüne gidiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz geçen hafta e, hangi gündü, Manchester City'nin oynadığı günde üç tane ev dep bir buçuk üst verdik. Cremonese vardı, Manchester City vardı, Brøndby vardı. Şimdi hatırladım. Şöyle baktığımda da dep bir buçuk, evet. on sekiz Ağustos Pazar günü arkadaşlar. Pazar günü dep bir buçuk üst dedik, Manchester City kazandı. Brøndby dep bir buçuk üst kazandı. Cesena maçında, Cesena maçında da ev bir buçuk üst dedik, yine kazandı. Şimdi bu filtrede ev ve dep'in golleri gayet başarılı gidiyor. Ben burada da Kalmar Malmö karşılaşmasında da deplasmanın bir buçuk üstünü ideal bir tercih olduğunu düşünüyorum. Değerlendirmek isteyen dostlarımız olursa Kalmar Malmö maçında deplasmanı bir buçuk üst değerlendirebilirler diyorum ve bir sonraki maçımıza geçiyorum. Sıradaki maçımız ise Augsburg Werder Bremen arkadaşlar. Saat on altı otuzda Bundesliga'da Augsburg Werder Bremen karşılaşması. Ekranlarda da gördüğünüz gibi. Burada yine tercihi değerlendirdim. Bayağı bir inceledim bunu. Çünkü Ağustos ayında oynanmış on iki karşılaşma var. Bu on iki karşılaşmanın dokuz tanesi ev bir buçuk üst bitmiş.
Şimdi maçlara da baktım. Ben burada Augsburg'un evinde bir buçuk üste gideceğini düşünüyorum arkadaşlar. Augsburg Werder Bremen karşılaşmasında ev bir buçuk üst diyorum ve bir sonraki karşılaşmamıza geçiyorum. Bir sonraki mücadelemiz Norveç Ligi'nde Bodo Sarpsborg mücadelesi arkadaşlar. Ekranlarda da gördüğünüz gibi Bodo zaten favori. Ee, ilk yarı bir tercihini değerlendirmek istedim. Şuradan bakıyorsunuz. Gördüğünüz gibi Ağustos ayında dört tane karşılaşma oynanmış. dördü de ilk yarıdan bir olmuş. Ben Bodo maçında da aynı şekilde ilk yarı bir biteceğini düşünüyorum. Sizin tercihiniz ne olur bilmiyorum. Bodo'yu ilk yarı bir deyip geçiyorum arkadaşlar. Sıradaki mücadelemiz Wigan Crawley maçı saat on yedide İngiltere birde arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyebilirim. Bu maçın ilk yarı sürprizi bir buçuk. Ama bakın sürprizi Wigan maçının. Saat on yedide İngiltere birde. Wigan maçının ilk yarısı bir buçuk sürprizi. Ama ben ideal ya da banko tercihe gitmek istiyorum diyorsanız bir yirmi yedi orandan ilk yarı sıfır beş gol üstünü değerlendirebilirsiniz. Bu Wigan Crawley maçında tamamen ilk yarı bir buçuk sürpriz. Ben ilk yarı sıfır beş üstünü değerlendireceğim. Belki kombine bile alabilirim arkadaşlar. Değerlendireceğim mutlaka. Sizler de değerlendirmek isterseniz e, bu maçta sürprizle ilk yarı bir buçuk üstünü Wigan Crawley maçında, ama e, idealde de bankoda da bir yirmi yediden e, değerlendirebilirsiniz diyoruz ve şunu söyleyeyim. Bizim amacımız burada herkese kazandırmak olduğu için arkadaşlar her türlü oranı veriyorum. Sizlerden sadece destek bekliyorum. Hemen şuradan kanala abone olup videoları beğenirseniz çok seviniriz diyoruz ve hemen diğer maçımıza geçiyorum. Sıradaki tercihimiz arkadaşlar, yani sıradaki maçımız Blackburn Rovers Oxford mücadelesi. Şöyle bir incelediğimde maçın bankosu iki buçuk iki üç gol gibi duruyor arkadaşlar. Saat on yedide İngiltere Championship'te Blackburn Rovers Oxford maçı bu arkadaşlar. Ee, banko bir buçuk üst duruyor. Patlar mı bilmiyorum. Hep K G var gidiyor. Ben idealde K G var. Banko'da bir buçuk üst ve hafif böyle sürpriz diyelim. İdealin mi üstü diyelim. iki üç golü değerlendireceğim bu maçta. Çok güzel gözüküyor çünkü ayın dokuzu, onu, on üçü, on sekizinde oynanmış beş tane karşılaşma var. beşi de iki üç gol, beşi de bir buçuk üst, dördü de karşılıklı gol var bitmiş arkadaşlar. Ee, bana kalırsa bu maçta da karşılıklı gol var ve iki üç gol tercihi değerlendirilebilir diyoruz ve hemen bir sonraki maçımıza geçiyoruz.
Bu yedinci karşılaşmamız İngiltere Premier Ligi'nde Crystal Palace West Ham mücadelesi arkadaşlar. Şimdi ekranlara baktığımızda en güzel sonucun deplasmanın golü olduğunu görüyoruz. West Ham bir gol atara gidiyorum ben burada arkadaşlar. West Ham'ın bir gol atabileceğini düşünüyorum. İncelemeni, yani takımlar arasındaki maçlarda incelemede de diğer filtrelerde de West Ham'ın golünü atabileceğini düşünüyorum. Bu yüzden West Ham sıfır beş üstüne gittim arkadaşlar burada. Saat on yedide İngiltere Premier'de Crystal Palace West Ham maçında da deplasman sıfır beş gol üstü değerlendirilebilir diyorum. sekizinci maçımıza geçiyorum. Sıradaki mücadelemiz Fransa birde saat on sekizde Lyon Monaco arasında arkadaşlar. Burada inisiyatif kullanarak cevap vereceğim. Şimdi şöyle, başladığı günden beri, bu oranın açılmaya başladığı günden beri, onundan beri toplam yedi karşılaşmada altı tanesi iki buçuk üst bitmiş arkadaşlar. Ayın on dokuzunda Ajax Maastricht maçı e, sıfır sıfır bitmiş. Ben burada patlamayacağını düşünerek Lyon Monaco maçını iki buçuk üst geçiyorum. Güzel de bir oranı var. Denemek isteyenler deneyebilir. Lyon Monaco saat on sekizde yarın Fransa birde iki buçuk üst tercihini değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum. Tabii ki karar sizin arkadaşlar. Devam edelim. Yine sevdiğim mücadelelerden biri geldi arkadaşlar. Saat on dokuz on beşte Süper Lig'de Sivasspor Eyüpspor mücadelesi. Ekranlarda gördüğünüz gibi arada bir tane kupa maçı sekmiş. Şuradaki maç sekmiş. Ancak ben Eyüpspor Sivasspor mücadelesinde sekeceğini düşünmüyorum. iki buçuk üst ve varına gidiyorum. Bakın Eyüpspor ve Sivasspor on dokuz on beşte Süper Lig'de oynanmış, başından beri oynanmış maçların tamamında iki buçuk üst ve karşılıklı gol var bitmiş arkadaşlar. Değerlendirmek isteyen dostlarımız olursa bunu bu şekilde değerlendirebilir diyorum ve devam ediyorum. Sıradaki mücadelemiz saat on dokuz otuzda saat on dokuz otuzda Aston Villa Arsenal arasında arkadaşlar Premier Lig'de. Ee, ben bu maçın iki buçuk üste gideceğini düşünüyorum. En başta diyecektim ki Arsenal kazanır. Zaten böyle de olacağını düşünüyorum. iki ve iki buçuk üst tercihini de sürprizlerde değerlendirebilirsiniz. Ancak ben ideal kuponlarımızda Aston Villa Arsenal karşılaşmasının iki buçuk üst tercihini değerlendireceğim arkadaşlar diyorum ve son maçımıza geçiyorum. Sıradaki maçımızda İtalya B'de Sampdoria Reggina arkadaşlar. Ekranlarda da gördüğünüz gibi e, ev sahibinin kazandığını görüyoruz. Son oynanan beş karşılaşmada. Dün de karşılaşma, yani iki gün önce de karşılaşmalar oynanmış. Lens, Panathinaikos, Shenhu, e, Paide Flora hepsi var. Arkadaşlar burada da maç sonucu biri. Sampdoria Reggina maçında maç sonucu biri. Evet, bu maçımızı da verdikten sonra arkadaşlar şimdi arada iki kere kapı çaldı. Ona kalkmak zorunda kaldım. Eğer bir aksaklık olduysa kusura bakmasın, bakmayın. Ee, Sampdoria Reggina maçında da M S biri verdik arkadaşlar. Şimdi ana ekranımıza bir dönelim. Sizlerden ricamız söylediğimiz gibi kanala abone olmanız ve videoları beğenmeniz arkadaşlar. on bir karşılaşma verdik. Ne verdik? İşte Stockport'u verdik, Kalmar, Augsburg, Bodo. on bir tane karşılaşma. Bunların hepsi de gelebilir, hepsi de yatabilir arkadaşlar. Özenle seçtim. Umarım ki hepsi gelir. Biz yine Excel grubuna bunların içinden kombinlediklerimizi vereceğiz. Platin ve elmasa kombinlediklerimizi vereceğiz. Platin elmasa katılmak için videonun açıklama kısmından istediğiniz gibi katılabilirsiniz. Bir de kampanyamız var. Videonun başına numaramı verdiğimiz gibi oradan WhatsApp'tan bizlere ulaşabilirsiniz diyoruz ve pazar videosunda görüşmek üzere. Ee, hoşça kalın. Bol şans hepinize.